Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Yine güzel bir videonun karşınızdayız. Bugün Hasan Usta'nın kebap salonundayız. İzzet Ustam, sana böyle alalım. Bugün Hasan Usta kebap salonunu kapattık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masalar bomboş. Çünkü ben dedim ki bugün ben on kilo et yiyeceğim. Hasan Usta da dedi ki sen ye on kilo eti, ben sana yirmi kilo gene yaparım. Doğru mu?
Abi sen on kiloyu bitir. Tamam mı? Bir on kilo daha, bir yirmi kilo daha sana borcumuz.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz menüler bir kısmı zaten. Daha arkası gelecek herhalde.
Tabii bunların hepsini bitireceksin şimdi.
Ben bitireceğim. Bak. Evet arkadaşlar. Hiç uzatmadan direkt zaten aç geldim. Direkt ben videoya başlayalım. Hadi bakalım.
O zaman ben gideyim mi?
Sen <laughs> tamam.
<laughs>
Yiyeceksen gel. <laughs> Evet şimdi hayatımızda zaten gördüğümüz göreceğimiz bu tür manzara pek görmeyeceğim için. Şimdi nereden başlayacağımı da bilmiyorum. İlk önce kuşbaşından başlayalım. Evet.
Baba çatala gerek yok, çatala gerek yok. At ağzına. Oo.
Sen bizi tanımamışsın.
Sağlam yiyicisin abi.
Şimdi belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. O kadar etin içinde direkt ben ekmeğe başladım. Çünkü ekmeği seviyorum arkadaşlar. Bu yalan değil. Ekmeği çok sevmemin sebebi arkadaşlar, bir zamanda çok fakirlik gördük, çok yokluk gördük. Yani bunu şey için söylemiyorum. Hep hayatımız boyunca bir yemek yerken ekmekle yiyin dediler bize. Yani ekmek, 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 ekmek karnımızı doyurduğu için fazla yiyemiyorduk. Ekmekten destek yapıp karnımızı doyuruyorduk. O yüzden ekmeğe alıştık, bırakamıyoruz. Ama şimdiki nesil de kesinlikle ekmek tüketmiyor. Evet, elimde kaldı. Daha hızlı yemek isterdim ama buradan dişçilere sesleniyorum. Dişlerim takma. <laughs> Şu an daha hızlı yemek isterdim ama dişlerim takma olduğu için dişlerim kesemiyor. Buradan diş hekime kardeşlerime sesleniyorum. Buradan duygusal müzik şey yaparsanız. Dişçi mi arıyor? Ne çabuk yani duymuş. Diş hekimi arıyor herhalde. Yani nereye uzanacağımı şaşırdım.
Baba.
Baba.
Danele şalgam.
İzzet Usta şalgam getirdi ki çabuk şişim diye etler kalsın diye mi?
Yok abi.
Şaka diyorum. Eskiler çok iyi bilir. Rahmetli Erol Taş, çocukken hep biz ona özenirdik. Şöyle tavuk butunu eti alırdı. Özellikle mağarada. Şu şekil.
Ne istiyorsun?
Ne istiyorsun?
Aslında şöyle yapabilirim bak. Ye oğlum Murat. Bir daha nerede bulacağım? Yani kuru kuru da gitmiyor. Vallahi var ya, hangisini yiyeceğimi şaşırdım. Arkadaşlar zaten yani hiç kimsenin bu kadar şeyi ben yiyeceğini zannetmiyorum. Ben onun için de kendime yardımcı çağırmak istiyorum. Şimdi YouTuber'ın çok sevilen en yakışıklı adamı Fırat kardeşimi çağırıyorum yardım için.
Geldim baba. İltifatların için de teşekkür ederim.
Yani Fırat'ı böyle dedim ki bir on kilo falan yiyeceğiz dedim. Tamam abi dedi direkt.
Direkt hiç, hiç ikiletmem.
Yemek yemek dediğin zaman çağıracağın insan arkadaşlar da yardım için.
Ben, benim.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Beni misafir ettin.
Şimdi bekle, bir adam daha çağıracağız. Ayran deyince o aklınıza gelir.
Süper.
Enes Batur'un kuzeni Turgut yeğenim gel.
<laughs> Gelin.
Ha niye mutluyum ya? Ayran söyleyeceğim ha.
Gecenin şu saatinde ben geldim buraya.
Gece değil, niye?
Sırf video çekeceğim diye. Şu saate kadar bekliyorum. Beni böyle bu şekilde lanse ediyorsun.
Ya kötü bir şey mi dedim ben?
Al.
Yemin ederim düşmanı uzakta arama.
Turgut'cum.
Kendini sen ne, ne?
Akraba akbaba. Öyle bir atasözü var değil mi?
Şey var, e, bu atasözünü söyleyemedi, ben söyleyeyim. Dostu yabanda, düşmanı da akrabanda arar.
Kebabı da Hasan Usta'da yiyeceğim.
Ay, Allah.
Alkış. Ben vizyonsuzuna bak. Et var o kadar, tavuk aldım, adam pirzola.
Ben pirzola. Ben baktım bitiyor bu.
Ben niye bunu sürekli yiyorum?
İyi ki de dişim yokmuş ha Murat abi.
Ben pahalı. Vallahi.
Dişim yok dedi. on kilo pirzola yedi ha.
Vallahi patır patır koparıyor. Ya da et çok yumuşak.
Vallahi koparayım, koparayım ama yutuyorum.
<laughs> Öpücük
Bir şey değil mi?
Ya kime öpücük atıyorsun ya?
atıyor bana orada.
Yemek yiyor bu.
<laughs> İzzettin abi öpücük atıyor burada.
Murat abi müsaaden olursa pirzola yiyebilir miyim?
Kardeşim istediğini ye. Masa, masa bugün bugün Hasan Usta'yı sağ olsun bizim için kapattı.
Valla. Kapattık.
Ya da kapanma zorunda olduğu için kapanmış da olabilir. <laughs>
Ha artık oğlum.
Hayır, bizim için kapattı.
Ben bir şalgam alabilir miyim ya?
Tabii.
Ha, acı ben yiyemem acı.
Nasıl Adanalısın sen ya?
Ben farklı bir Adanalıyım.
O acı memleket dinliyor mu Turgut? Bir ısır bakayım o kırmızıyı. Ya sağ ol beni böyle bir videoya çağırdığın için ya. Bunu benim kanalda çekek mi?
Çeksinler mi?
Her gün bu... Bir şey söyleyeceğim.
Yani bütçeniz kaldırır mı bu?
Her gün buradasın zaten.
Ben ortağım buraya Murat abi.
Oo. Fırat kardeşim Hasan Usta Kebap Salonu ortak mı?
Ha.
<laughs> Bu.
A- aklı gitti mi? Lan acaba...
Yüzde kaç acaba falan diye.
Acaba ya oğlum para, imanla paranın kimde olduğunu kimse bilmez.
Turgut'u yedim öyle biliyor musun? Sen de dedi buranın ortağı gibi dedi bizim Muratlarla mı falan. Ömerler de geldi.
Ha ha evet.
Ortağı gibi geliyorum falan.
Ben hala öyle olduğunu düşünüyorum.
Yok.
Yüzde beş, yüzde beş falan vermiştir.
Orta, ortağım ortağım dedim.
Valla.
Ama hani şaka. Ben dedim ortağım dedim yani. Gerçekten dedim. Yedi öyle, hala da öyle biliyor olabilir.
Kardeşim her gün burada.
Bak ben esprisine demiyorum gerçekten. İzzet Usta ne dediysek okey hepsine.
Öyle.
Dükkan sizin dedi sağ olsun.
Sağ ol.
Şifa olsun abi.
Buradan tekrardan teşekkür ediyorum.
Şalgam şifadır.
Adana.
Murat abiyle benim kanala şırdan videosu çektik. Daha kurgulanmadı.
Hı.
Eğer güzel olmuşsa yayınlanmıştır, izleyin. <laughs> Ama girdiniz baktınız video yok muhtemelen.
Kötü olmuş.
Murat abi o şırdan videosunda otuz otuzdan daha fazla, belki otuza yakın yedi.
Abi şu, şu sesi alır mısın? Çok bayılıyorum. Özellikle Ramazan aylarında.
Aa.
Coca-Cola reklamı almış.
Hı, vallahi almış. Senin gibi.
Ya bir, bu kadar güzel. Ha?
Kapa.
Senin gibi.
Hayır kapatıyorum onu.
Adam en azından kafasına koymuyor reklamı. <laughs>
Ben de diyorum ne diyor ya?
Protez, protez saç yapıyor. <laughs> Sürekli.
Ya bir şey diyeceğim.
Ha.
Kendi o kadar kıskanıyor ki saçımı. Çünkü kendi saçından daha güzel oldu.
Vallahi kıskanmıyorum. Vallahi kıskanmıyorum. Bak adam <laughs> bak, bak vallahi diyorum.
Hair Plus yapalım, Turgut'a da yapalım.
Önceden başka bir firmayla çalışıyordu. Orayı batırttı. Hair Plus'a geçti. Şimdi <laughs>
Nereden gelmek istiyorum ya?
Ciro'yu beşe katladı.
ondan sonra adam şu an Hair Plus firması çok iyi şu an.
Ayran var mı?
Aynen.
Açık. Alabilir miyiz?
Bir tane ayran gelsin hemen dükkan.
Ayran.
İzzettin abi. İzzettin içmek için istemiyorlar İzzettin abi. Bana dökecekler. Laf sokuyor bana. Ben laf söyledim ya ona.
Şimdi Turgut'un kendine gelmesi lazım. Bir ayranla yüzünü yıkasın. Ama çok güzel video ya. Ben dönüp...
O videoyu izlemedin sen.
Ben izlemedim mi?
Ayran dolu havuz küvete girme videosu değil.
Kafandan aşağı döktün demiyor musun?
Hı, onu izledin mi sen?
Kaldırdım sonradan.
Hı. Niye izliyorsun kardeşim ya?
Kal.
<laughs> Kaç yaşında adamsın sen, niye izliyorsun?
Niye izlemiyorum oğlum? İzlerim oğlum, YouTube'da kim ne yapıyor, ne ediyor. Bu arada tavuğu da çok güzel ya.
Bak hele yiyin.
Heh.
Karın bitirelim bunu.
Bir şey söyle İzzettin abi, bunları eve götürebiliyor muyuz?
Çünkü ha. Yok.
Sen sen eve götüreceğiz tabii.
Yok bitiririz ya.
Onu götürürüz ya. <laughs>
Adam adam diyet yapıyordu, diyeti bozdu bugün ya.
Ama et yerim. Diyette et serbest.
Ben de et yiyorum. Et, ekmek yemedim ama.
Salatalık malatalık valla.
Nar eşkisi istiyor musun?
Ben ayran alabilirim. Sağ olun.
Ne demek kardeşim?
İzzet, İzzettin Ustam bak harbi söyleyeyim. Hasan Usta Adana'da da şubesinde yedim. Gerçekten kebabınız on numara yani. Reklam için söylemiyorum.
Reklama ihtiyacı yok ki Hasan Usta'nın. Dedim ne reklam yaptım ama ya. İzzettin abiyle kanalda kaç videom var biliyor musun Murat abi?
Ee,
yirmi üç. yirmi üç tane kendi kanalımda video.
valla maşallah.
Tabi. Çünkü İzzettin abi dedim ya böyle bir şey var, sence yapılır mı? Yaparız abi. otuz metre kebap yaptık yedik ya.
Ya ben çatak.
otuz metre.
Ben diyorum sen buraya ortaksın. Gizli ortak yüzde beş falan. Çok seviyorum.
Şimdi şunun acısını iyi izleyin bak. Geliyor.
Acı mı?
Murat abi bu atom hayat gibi. Böyle bir tatlı ama.
Ben yemem acı ya.
Yok ya, acısı güzel, ayarında acı bak. Uzun zamandır böyle bir atom yememiştim ha. Öldürmüyor.
Çiğ köfteyi şöyle eşkiye, nar eşkiye batıracaksınız. Niye koptu? <laughs> Koparttım. Şöyle.
Ha. Oha.
Fırat, Fırat abiyle Murat dayım gitgide gençleşiyor arkadaşlar.
Ha.
Fark ediyor musunuz? Yerken.
Sen niye bu kadar hasetsin ya?
Niye ya?
Bunun hasedini ne yapacağız ya?
Ben de gençleşiyorum gitgide.
Hayır abi.
Ben altı yıl, ben
Gençleşmiyor.
Sen elli iki yaşına
altı yıl önce ne yedim? Ne şu an neyim?
Oğlum çok komiktin ya.
bak.
Ben çok çirkindim.
elli iki yaş, elli iki yaşındayım.
Sen ne yaşında mısın? Niye saçların böyle simsiyah?
Bir gecede oldu.
<laughs> Ben de zannettim otuz otuz beşti. Dedim ne kadar genç dayım var. Ondan öyle dedim.
Sen elli iki yaşına gel, götünün şeyi bile ağrır yani. Bak bak.
Sen niye o zaman siyah böyle kaldın?
Bir, bir gecede oldu. Bir gecede oldu. Niye olsun bilmiyorum. Bir kalktım yattım kalktım.
Bir gecede beyazlıyor da bir gece siyahlaşamaz mı?
He doğru.
Oğlum ben sabah bu uyandım, saçım var.
Protez var. Hair Plus kafana.
Biri gelmiş koymuş.
<laughs> Hair Plus kafana gel.
Ayran nerede kaldı ayran?
Ayran burada.
Ayran nerede kaldı ayran?
Burada burada.
Ha, geldi mi?
Ya Turgut.
Arkadaş bir yandan da yiyelim bak vallahi bitiremeyiz. Sonra ayıp olur. Ee, kebapta pişmiş domatesi çok severim. Harbiden.
Akıyor pişmiş soğan, pişmiş domates.
Bak. Ha.
Cinayet işledi. Domates yemedi. Cinayet işledi.
Üstüne sıçradı senin.
Hangisinden yiyeceğimizi şaşırdık la.
Ye baba ye. Vallahi bir şey değil mi?
Ha.
Bol bol yiyin, etle yiyin, şeyle yiyin. Ben daha e, mezelere de bakacağım. Belki kominize gelir ama ben bazen yemekle üzüm yiyorum. Yani
Hep yer.
Komü komünizmine mi gelir?
Bazen mi?
komik komik.
Sosyalizmi de gelebilir. <laughs>
Komünizm demedim ki ben ya. Ne öyle?
Komünist misin?
Üzümden yemek yerim yani.
Ben çocukken çok şaşırdım.
Şu ne?
Ben mesela sallıyorum yeşil fasulye yapılıyor ya.
Haydari.
Yeşil fasulyeyle üzüm yiyor adam ya. Bamya ile üzüm yiyor.
Ama çok güzel olur.
Ya git ya.
Ben yerdim.
Gençliğimi ve güzelliğimi ona borç.
Değil mi?
Üzüm yemeyin arkadaşlar demek ki. <laughs> Yemeyin.
Ama bak bakın bir, bak bir, bak bir. Bak karardılar, karardı.
Sen espri mespri bırak.
Ha.
Allah belamı versin. Sen her gün sabah öğlen akşam yemek yerken mukbang yap. At günde üç video izlerim. O kadar keyifle yiyorsun ki.
Değil mi?
Bir Aydın Gökşin, bir Aydın Gökşin iki şen, iki sen.
Ben de ya. Ama vallahi ben de bunu başka YouTuber arkadaşlarımız da söyledi.
Araya girip duruyor.
Başka YouTuber arkadaşlarımız da söyledi. Diyor ki oğlum diyor tokken diyor izliyorum senin yemek videolarını.
Ne?
Hı.
Acıkıyorum. Lan ben de acıkıyorum.
Ben de.
Kendi yemek. Lan diyorum nasıl yiyorum? Nasıl yapıyorum?
Burada da ye.
Acıkıyorum. Ha?
Burada da ye abi.
Yiyor işte.
Yemiyor mu baba? Kurban oldum.
İştahlı böyle at at. Üç uşak, dört at at.
Dayanamıyor. Bazen yorum atıyor. Gecenin kaçında canım istettin diye.
Allah evet. Allah belamı versin bir şey bir şey videosu, kumru videosu atmış.
Video.
Yanlışlıkla karşıma çıkıyor. İzleyeyim mi izlemeyeyim mi? Acıkacağım gece. Biliyorum acıkacağım gece. Gene izliyorum sonra altına Allah Fırat abi gene acıktırdın beni yazıyorum böyle falan.
<laughs> Kurgucu çocuk.
Gece kalkıyor zaten.
Gece üçte abi kumruyu nereden bulabilirim diye bana yazıyor.
<laughs>
Kurgulayan kardeşim.
Bu ne ya?
Beyler bir tansiyon yükseldi mi hafiften?
Değil mi? Boş bu konuşmaya başladık.
Böyle bir böyle bir arkadaşlar dilim dönmemeye başladı.
En güzel kebapları Hasan Usta Kebap'ta yiyebilirsiniz.
Hasan Usta.
Adana'da iki şubemizle, İstanbul'da Gözdemiz tek şubemizle hizmet vermekteyiz.
sıfır iki yüz on altı.
Şunun ver.
Oo.
Allah kahretsin.
Bak hele.
Bir şey diyeceğim.
Göbeğim, göbeğim bir metre çıktı.
Zaten çıkıktı da o.
Abi ben bir haftada iki kilo vermiştim. Şu an bir gece dört kilo aldım ya.
Bir de senin şırdanı çektiydik.
<laughs>
Vallahi ya orada da aldım.
Ben spordan gelmiştim buraya.
Gitti. Hepsi gitti.
Hepsi gitti. Neyse ki et yedim genelde.
Doymaya başlayınca kalk, kalk o zaman.
Pişmanlık geldi reis. Vallahi ya.
Ben hiç pişman değilim.
Göndermedin gideyim dedim.
Git.
Videoda.
Daha bitmedi bunlar. Nereye? Ne konuşuyorsunuz siz ya?
Medur.
Paşa paşa yiyeceksiniz. Burada tatlı var. Şeyler bak. Hiçbir şey yemediniz.
Hayır bugün bugün videomuzun zaten hayır.
Bunu kaldırak o zaman. Burayı yedik abi.
Siz zannettiniz bitmedi.
Meze var onun.
Ortada sakladığımız kebap var.
Abo.
Şurayı kaldırın arkadaşlar. Kaldırın, kaldırın, kaldırın.
Ben kıymayı görmedim. Ben aslında kıymayı çok seviyordum. Ben de bir şey demedim. Demek ki sizi sonraya saklamış.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Ya.
Kıymayı niye daha çok seviyorum? Dişim kesmiyor. Diş hekimleri.
Bak kusura bakma da burada Erol Taş gibi Erol, Erol Taş gibi pirzolaları yedi burada.
Dişim kesmiyor dedin, yedi kilo pirzolayı gömmüyorum burada. Tarkan filmlerindeki barbarlar gibi değil mi?
Ha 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 aynen ha, ha aynen onun gibiydi işte.
Aa diye.
Ne zaman?
Şimdi evet. Pirzola dile geldi, kurban olayım bırak dedi ya.
Ondan sonra diyor saçım niye beyaz siyahlaşıyor?
Bağırıyordu.
Böyle bu kadar et yersen siyahla...
Oo.
Oy.
Oo.
Biz de yanmayalım.
İyi ki doğdun Murat.
İyi ki doğdun mu?
İyi ki doğdun Murat. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Elimizi yakmıyor değil mi?
Elimizi yakmıyor değil mi diyeyim?
Yapma yapma, saçın daha yeni siyahladı. <laughs>
Ya bu fırça.
Murat abi iyi ki doğdun.
İyi ki varsın.
Ya ne yaş günü değil.
otuzuncu yaşın.
Nasıl değil?
Değil. Abi bugün doğum günü değil mi?
dört Mart benim.
Ha dört Mart, ha yirmi dört Mart abi. Al al elini al ya.
Ben elimle alacağım, neyle alacağım ya?
Vallahi ben çatalı bıraktım zaten.
Kullanıyor muydun?
Sabahtan beri elimde.
Kullanıyor muydun?
Ya işte kamerada güzel çıksın diye kullanıyorum.
Ben görmedim hiç çatal.
Normal
Ben de hiç görmedim.
Çünkü çatalı da bir araydın.
Siz gelmeden önce ben çatalla yiyorum.
Vallahi mi?
He.
Ha biz hiç görmedik öyle bir şey de. Ay.
Ya ekmekten güzel. Size çok teşekkür ederiz.
Abi teşekkür ederim. Allah razı olsun. Dükkanı size devrettim.
Eyvallah abi.
Zaten saygıdeğer ortağım burada. Ellerinizden öpüyorum.
Abi bir de bizim birkaç tane daha video var aynı şekilde.
Siz başlayın yavaş yavaş. Ocaktakiler hepsi emrinde.
Şimdi değil.
Murat abi senin de kesene bereket abi, sağ ol.
Yok yok.
bin, iki bin lira hesabı uzun zamandır ödememişsindir.
Değil
iki bin lirayı Murat abi giderken bırakır. <laughs> Hanım bana ne dedi biliyor musun? Bugün oturuyoruz burada. Yiyorum falan böyle, kaptırmışım kendimi. Sezgi izliyor beni, böyle bakıyor. Dedim ne oldu hayatım, niye bakıyorsun? Ya Fırat dedi, şu kebap yerken mutlu gördüğüm kadar seni hiçbir zaman mutlu görmedim dedi ya.
Yapmadım değil mi?
Doğruyu söylesene yani.
Do
Orada sana neler söyledi o kadın? Ben de oradaydım.
Sen yoktun be. Lan ben de oradaydım, burada ben de orada.
Neler dedi
Ben
Ha ne dedi?
sana var ya?
Hadi.
Ferhan'ın doğduğu gün dedi bu kadar mutlu değildin dedi. Neler söyledi orada?
Sallıyor. Turgut'la ben daha bugün tanıştım arkadaşlar diyor. beş tane videosu var.
Gene, gene ayranı fazla kaçırdı.
<laughs>
Saçmalamaya başladı yani.
Bunları, bunları da paket ettirelim. Ben taktım paketlenmeye bu ara.
Bunu valla üçümüze üçe bölelim.
Bak yaklaşık yaklaşık herhalde on kilo ne kadar?
Herkes evine gelir. Yaklaşık mı? Tam on, onun üstünü say bir
Daha fazla etin.
Bak bir şey söyle. Şu kadar ne kadar çıkar? Ben yersek bak. Yiyebilen varsa yesin.
Ben ben ben, ta, ben yerim ama tatlıya yer kalmıyor.
Ben biraz aynen paketlettirelim.
Biz paketleyeceğiz oğlum, kimse kalmadı ki.
Aa kimse...
<laughs> Kimse kalmadı, gel.
<laughs> Ben bekliyorum götürecekler diye.
Gel ustam, Turgut ustam.
Herkes gitti bize e, burayı salonu bize bıraktılar.
Şunu da alak gel.
Şey diyeceğim. Bak kasadaki adam duruyor ama gördün mü?
Çünkü o seni bekliyor.
Hesabı alacaklar.
<laughs>
<laughs> Hesabı alacaklar.
Aa babalar. Ha, ben vizyonsuz rejimdeyim ya. Şundan güya.
Bunu bunu bu bu salak bunu sürekli yapıyor. Canım baklava istedi. Lan baktım kutuyu açtım böyle baklavalar duruyor. Lan bir kaldırdım ki böyle kapar burasını yemiyor. Şurayı yiyor.
Ha ben yiyorum.
Ya cin gibi ya bak hele bunu en güzel yerini yiyor, bunu yemiyor.
Bir şey mi? Çok doğru her şey.
Ha?
Al sen de bunu ye.
Yiyeceğim işte.
Ben sevmiyorum burasını kıtır. Bazıları da burayı çok seviyor. Kıtır kıtır yiyor.
Al ver bakayım.
Bir şey diyeceğim. Geçen gün canım baklava istedi.
Hı.
Dedim ki baklava söyle.
Aş aşeriyor ya.
Ben aşeriyorum. Gebeyim ya. Geçen gün canım baklava istedi.
Ee?
Saat on bir falan. Baktım baktım çok güzel, puanı yüksek bir baklavacı. Dedim ki baklava söyleyeyim. Fıstıklı baklava yazıyor, sarma yazıyor, bir de kadayıf yazıyor. Söyledim söyledim yüz lira. Allah belamı versin. üç tane şöyle baklava. <laughs> Şu kadar da bir tane.
Ben
Pardon, iki tane baklava, üç tane <laughs> fıstıklı sarma. Şu kadarcık da şey geldi.
yüz lira.
yüz lira.
Güzel miydi peki lezzeti?
Ama
Ya.
Neyse.
parça başına çok pahalıya mal oluyor. Bu ne ya?
Ben de şu kadar yiyeyim, canım çekti. Ne iştahlı yediniz ya.
Vallahi güzel.
Ama baklavayla ayran.
Allah Allah.
Dalga geçiyorsam şerefsizim lan. Ciddiyim lan.
Sana bir şey diyeyim mi? Adamın aynen.
Bak harbiden iç şimdi be. Ayran içer misin be?
Kaldırdın mı o videoyu gerçekten?
Baklavayla ayran içilir diyen.
Niye yer açtırayım içeride ben ya?
Hayır, ağzının şekerini alıyor.
Alıyor evet.
Daha e, fazla baklava yiyebiliyorsun.
Niye öyle bir şey yapayım ben?
Bayağı doyurdu.
Fırat'ta saç, kireçte kabak abi.
Bunun yapılışını zaten biliyor. Kirece bat.
Allah Allah.
Biliyor musun?
İsmin, isminde zaten geçiyor kireçte kabak.
Abi.
La kireç tabak değil mi? Normalde kabak tatlıları diyorum. Kirece yatırıyor.
Çıtır çıtır ya.
Var mı başka bir şeyimiz sen?
Yok, teşekkür ederiz valla.
Ben çok doydum ya.
Kesene bereket.
Afiyet olsun. Bir videomuzun sonuna daha geldik. Böylesi videoların daha gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın. Fırat kardeşimin e, kanalına da abone olmayı unutmayın. Linkini zaten aşağı atacağım.
Canımsın sağ ol.
E, Enes Batur'un kuzeni Turgut Ek...
Ya sen net iğrenç bir...
Ama Enes, Enes'in kuzeni değil misin kanka?
A, Enes de benim kuzenim.
Kuzeni?
Enes'e de Turgut Ekim'in kuzeni diyorlar mı?
Diyorum ben bazen.
Senin de amcan. Enes'in amcası.
Özür dilerim Turgut. Turgut Ekim'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Onu da linkini aşağıya koyacağım arkadaşlar.
Özür dileme. Kaç yaşında adam benden özür dilemesin. Ben rahatsız oluyorum. Benden büyükler.
Bak elim ayağım titriyor ha.
Benden büyükler benden özür dilemesin.
Bir tane vursana şöyle ya.
O!
Eli de ağırmış ha. <laughs>
Ya elin yağlıydı ya.
Elim ayağım. Ya yağlı değil ben.
Bitleneceğim ya.
Ben elimle yedim mi burada?
Evet. <laughs> Evet.
Hasan Usta'ya da teşekkür ediyoruz. Hasan Usta Kebap'a, İzzettin abiye, tüm çalışanlara.
Hasan Usta, he, evet Hasan Usta kebap salonuna teşekkür ediyoruz. Burada çalışan bütün kardeşlerimize, ustalarımıza teşekkür ediyoruz. Özellikle de İzzet Usta'ma teşekkür ediyoruz. İzzettin Usta'ma. Onların da linkini aşağıya koyalım değil mi?
Koy abi.
İzzettin abinin linkini koy.
İste, Instagram'ını koy onların.
Evet, Instagram linkini de aşağıya koyalım.
Koyduk.
Koyuyoruz.
Koyduk. <laughs> Ha koyduk.
Orada <laughs> he, fazla yemek yiyince şaşırdık.
<laughs> Şurada şu.
Oraya da linkini koyuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hepinizi seviyorum. Her zaman yanınızdayız. Görüşmek üzere.